Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hasta oluyor amına koyayım. O.
Davarların yemini veriyoruz.
Üçü. E gitsin.
Önce keçiler girecek arkadaşlar.
Örten bunu.
Keçilerimizi de sattık.
O niye gitmiyor? Uzamadı mı?
O daha uzamadı.
Çebişler sonra girecek.
O üst. Buna kodumana bak. Sıçıyor lan bana bırakıyor.
Kafasına bir gitsin.
Ay ya.
Ay ha.
Arkanda gölgesi var.
Sen de git. Gel sen de git.
Tamam.
Bunlar biraz yiyecek mi emmi oğlu şimdi?
Ya onları yiyor hocam.
Bunlar biraz yesin arkadaşlar. Bunlar biraz kötüleri. Gördüğünüz gibi. Diğer mallar bunlara yedirmiyorlar.
Ufaklara yem ayrıyet şöyle.
Gördüğünüz gibi kötüleri geliyor.
Şu
Yer arkadaşlar Adana Kozan Hacı
Onlar yiyor.
topal ol biraz.
Mezarlı Mahallesi.
Gelirken de topal ol.
Gelme gelme amına koyayım.
Bunlar da kurbanlıklar. Bunlar biraz yesin emmi oğlu.
Aynen.
Yavrularımız da var burada arkadaşlar.
Ya bunlar biraz azalsın diyor lan bunu be.
Bunlardan sattın mı emmi oğlu hiç?
Yok amma.
Ama çebişlerin az zayıfırak duruyor.
Zey, çemişler aynen.
Köyde çebişler bundan iyi.
Hmm. Bunları toplayacak işte bu canım ya. İnne tedavi hepsini yaptım.
He.
Malda bir hastalık varmış.
Malın en kötüleri bunlar arkadaşlar. İsterseniz bin liraya isteyen olursa satarız.
Vallahi hastalık neydi sen oğlum? Aa, ama ben yine de amına koyayım hop bak gibi.
Eyvallah emmi oğlu, ben içmiyorum.
İçmiyor mu? Süpürgeyi koyayım ben bunu.
Ona hal bir cuvar emmi oğlu öyle.
Bir bak da oğlum.
He?
Bir bak bak.
Ver de bakayım ben bir cuvarını. Ne cuvarası bu?
yirmi bir kek, vek mi diyor, vek diyor.
Kaçak mı bu?
Buraya göre kaçak, başka yere göre o şey, yerli.
Ben gel.
Gene tütün içmekten iyi.
Ha. İçimi güzel, şey güzel. Hocam topladım maşallah çavuşlar. Biraz daha toplayacak da.
Bu kancı kancı çevirsen burada yemin.
Toplar inşallah emmi oğlu bre.
Yok ancak yer ayrı.
Ha, kancı orada.
Bunlar satmayacağım güzel.
Şimdi bunların içinde ne var emmi oğlu? Biz ne veriyor bunlara?
Arpa var emmoğlu. Şöyle yakın geldi mesela bak. Şöyle arpalar var.
Aynen.
Şunlar da çiğdimiz.
Çiğ nasıl oluyor emmi oğlu çiğdi?
Bu çiğdem oğlu pamuk çiğdi. İçinde he.
Pamuk tohumu. Aynen pamuk tohumu, tohumu veriyoruz arkadaşlar.
İçinde hep yağ şeyi var. Şu beyaz şeyler hep yağ.
Allah uğradım. Ne diyeyim yaptım ay.
Bunu kıramadık. Bak o çürüyormuş, kırıldı.
Aynen aynen. Bana baktım zor kırılıyor.
Aha. Şöyle. O içindeki beyaz şey hep yağ emmoğlu. Bu mala pek güzel yarıyor. Arpadan iyi yarıyor yani.
Mala yarar mı diyor mu?
Oo.
Yarasın aman emmi oğlu yarasın.
He, mallarımız böyle. Aç emmoğlu. Kapsalı kaldır aç.
Şimdi diğer arkadaş açacak.
Ha, gelsin.
Beç gel, beç gel.
Yavaş gidin oğlum, yavaş. Öleceğimiz yavaş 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 gidin.
Gebereceğim. Yavaş gidin ama gebermeden.
Kurbanlık adayları bunlar arkadaşlar. Allah izin verirse kurbanda bunların en kötü fiyat arkadaşlar üç bin liradan başlıyor.
Aynen öyle.
Bunlar küçük mal arkadaşlar. Büyük malları da demin videosunu çekmiştik. Bakmak isteyen oradan da bakabilir.
Hop, burada yedi sekiz tane geçi var. Daha salmıyorum. Kuzdacı.
Bunların dişleri nereden mi oğlum?
Ondan. Bunların dişileri de orada. Orada da bir güzel video çekeriz şimdi.
He.
Nasip olursa.
Bunlar erkek çevirişler arkadaşlar.
He.
Bunlar satlık. Arkadan sürmeye.
Arkadan sürmeye.
İyi maşallah emmoğlu. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.